Dereceye giren okullarımız: 4. Narlıdere Take İlkokulu, 3. Işıkent İlkokulu, 2. Güzelbahçe Bahçeşehir İlkokulu, 1. Konak Özel İlkokulu. İl dördüncüsü Narlıdere Take İlkokulu takımını
Ödüllerini vermek üzere Okul Antrenörü Sayın Baran Çelikoğlu'nu davet ediyorum. Ödüllerini vermek üzere okul sporları sorumlusu Sayın Cem Mustafa davet ediyorum.
Eğil, eğil. Selim eğil. Ediz. Ediz merhaba.
İl ikincisi Güzelbahçe Bahçeşehir İlkokulu takımını alanına davet ediyorum. Ödüllerini vermek üzere okul sporları birim şefimiz Sayın Halil İbrahim Ege'yi davet ediyorum.
Sen o taraftan bence, o taraftan o kızın orada kimse kalmıyor. O taraftan sen böyle. Hatta adım adım böyle dışarıdan yaklaş. Kızın arkasına. Ama şu dışarıdan mavi.
Şu an öyle dalıyorlar. Çabuk gel.
Bak o adam böyle ama evet. Buraya gel, şu mavi yerden bu tarafa geçme. Buradan çekemezsin. Böyle yürümeye başlayalım. Öyle mi?
Arkalarından yürü.
Daha iyi değil mi?
Almadım.
Çekmiyorum, çekmiyorum. Fotoğraf çekiyorum. Şimdi diğerlerine verin tabii.
Bakın bakalım önce poz verin. Bravo. Böyle poz verin. Sonra.
Bravo beyler.
Tamam. Çok fazla öne gitme. Poz ver. Önce gel bakalım. Orhan biraz geri git. Tebrikler çocuklar. Yerinizi alalım. Selo geç. Selo geç.
Güzelbahçe Bahçeşehir
İl birincisi Somer Özel Türk İlkokulu.
Buyurun. Herkes reklam peşinde.
Açılın. Açılın.
Davut! Davut buraya bak.
Kupayı buraya koy Turan. Kupayı buraya koy kupayı.
Büyük Kupa Bahçeşehir'e gitmiş.
Sahada yenemediler, burada alıyorlar.
Sonra hemen yanıma geliyorsun.
Bak ortaya.
Cihan tamam mıyız? Evet, Bahçeşehir.
Beyler.
Evet, uzunlar arkaya geçiyor, kısalar öne geçiyor. Yüzünü bana dön. Uzunlar arkaya. Yüzünü bana dön, yüzünü. Yüzünü bana dön. Uzunlar arkaya geçiyor. İpini ver bana. Uzunlar arkaya geçiyor dedim. Ver bak bana bana. Şimdi geri git. Sağ dizler fauller, faul çizgisi olacak? Sağ dizler. Sağ diz faul çizgisi. Faul çizgisi neresi? Faul attığımız çizgi neresi? Çok güzel. Bekle. Can otur. Can otur.
Deniz.
Senin nerede belge? Belge nerede senin? Hayır. Cihan Bey. Senin koş. Cihan abi. Selim gel.
Beyler bir el sallayın.
Evet, sağ dizler yerde mi? Dik dur. Dik dur. Ortaya Selim gelecek. Dinle. Selim geç ortaya. Süper. Şimdi tutuyorsun bunu. Bir dakika. Dur. Böyle olmadı. Bir dakika. Ver bana. Burası. Sen bana kadar gel buraya. Kayıyorsun ya. Kay kay kay. Kay. Sen de sen kal.
Hı?
Sen de bana kadar buraya kadar gel.
Ha.
Kay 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 kay.
Evet, aynen.
Tut böyle elini var ya. Alt taraf, alt taraf.
Nefes ne sonrası?
Tamam. Oğlum yanaş alt taraf. Alt taraf yanaş. Lütfen beni dinle şu an. Ne yapıyorsun? Kayar mısın? Kayar mısın? Süper. Kal. Dik duruyorsun. Şimdi birazcık kalkayım. Çok az. Çünkü gergin çünkü.
Hı?
Güzel mi? Ege öne gel biraz.
Ters ayak oldu çocuk.
Sağ diz. Biraz geri git. Sağ dizini koy yere. Evet. Dik dur. Bak. Bu değil. Dik dur. Bu ayağını düz bas. Düz bas. Düz bas. Düz bas.
Düz çevir biraz ayağını böyle.
Uras bak yan basıyorsun ya. Düz bas. Heh, dik dur. Süpersin.
Hadi bozmayın.
Bozmuyorsun. Millet abi istiyorsan sen ortadan alsana onu. Dik dur.
Acı yok.
Tamam çektim. Bekle. Bozma. Kim dedi boz diye? Bir tane daha alacağım. Alacağım.
Tamam koç.
Şimdi bozmuyorsun. Bozmuyorsun. Ver. Bunları sonradan dağıtacağım sana sonra.
Çekebiliyor musunuz?
Burada kalsın. Evet dik dur. Bakayım. Dik dur. Düzgün tut. Hafif kaldır Arden. Arden. Evet. Biraz daha kaldır Arden. Arden. Gerdir biraz. Kal böyle. Evet dik dur. Haydi.
Üçte sağ el yumruklar, aşağıdakiler bırakmıyor. Tutmaya devam ediyor. Üçte sağ el yumruk, tamam mı? Dur dur. Madalya ısır ilk önce. Madalya ısır. Madalya ısır.
Herkes madalyasını ısırsın.
Madalya ısırıyorsunuz.
Üçte sağ el yumruk. Bir, iki, üç bağırarak. Bayrağı ver bana. Bekle bekle, bozma. Kal. Burada kal. O havaya zıpladıkları poz güzel olmuş. Geç yan yana.
Çok güzeldi, evet.
Biraz geri git. Bak şimdi. 1, 2, 3 deyince açıl geriye. Açıl, açıl.
Az aç,
Biraz geri gidebilirsin. Biraz geri gidebilirsin. Biraz geri gidebilirsin.
Yan yana durun, biraz daha geri.
Geri çek abi istiyorsan. Dik de çekebilirsin.
Ben bumerang yapacağım.
Biraz geri gitmen lazım bak. Heh. Bir de böyle U'dur U. Biraz geri git. U. Kal. Ağzında madalya olmasın. Eller zıplıyorsun, tamam mı? Hazır mısın? Hazır mısın? Ben 3 dedikçe zıplıyorsun, tamam mı? 1, 2, 3. Bir daha. 1, 2, 3. Son kez daha kuvvetli. 1, 2, 3.
Koş teker teker.
Çekelim bak.
Yes.
Çekelim.
Teker teker. Ben anne ben. Anne neredesin?
Gel.
Teker teker. Sıra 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 teker teker. Ardan
Kim geliyor? Tek tek sen mi çekiyorsun? Çember altta çekilmiyor. Çember altta çekilmiyor.